Milyonlarca çalışanın gözü Ankara'da. Asgari Ücret Tespit Komisyonu bir yılda ikinci kez toplandı. Ara zam görüşmeleri başladı. Masada üç seçenek var. Rakam yarın belli olacak.
Asgari ücrete ikinci zam için çalışmalar son aşamada.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızdan işveren tarafıyla görüşülerek asgari ücretin yeniden değerlendirilmesini istedim.
Başkan Erdoğan'ın talimatıyla asgari ücret masası yeniden kuruldu. İşçiler adına Türk İş, işverenleri temsilen TİSK masadaki yerini aldı.
Buraya severek, isteyerek geldik. Yine dengeli bir asgari ücret tespiti yapılması konusunda TİSK elini taşın altına e, koyacaktır.
Temennim oluşan enflasyon ortada. O enflasyon çerçevesinde kamuoyunu asgari ücretli, dar ve sabit gelirli nefes aldıracak bir düzenleme olur diye arzu ediyorum, temenni ediyorum. Talebimiz de o.
Komisyon asgari ücrete ara zam formüllerini tek tek masaya yatıracak. İlk formül altı aylık enflasyon oranında artış. Bu da en az yüzde otuz yedi zam anlamına geliyor. İkinci formül asgari ücrete yıllık enflasyon farkının yansıtılması. Üçüncü seçenek yedi yüz elli liralık sigorta priminin maaşa eklenmesi. Bu durumda prim devlet tarafından karşılanacak, işçi maaşı beş bin liranın üzerine çıkacak.
Bugün başlattığımız e, komisyon çalışmalarının e, yarın sonuçlanacağını e, ümit ediyorum.
İlk toplantıda taraflar iki konuda mutabakata vardılar. İlki artışın Temmuz ayından itibaren geçerli olması, diğeri ise vergi muafiyetinin ara zam döneminde de devam etmesi. Şimdi gözler yarınki toplantıya çevrildi.
Hükümetin üzerinde durduğu nokta asgari ücret artarken istihdam sorunu yaşanmaması, küçük işletmelerin desteklenmesi gündemde. Ocak ayında yapılan yüzde elli nokta beşlik zamla asgari ücret dört bin iki yüz elli üç liraya yükseltilmişti. Asgari Ücret Komisyonu'nun belirleyeceği ara zam Başkan Erdoğan tarafından açıklanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.